Merhaba değerli sordum.net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows 10'da proxy nasıl kullanılır kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi proxy IP'leri ile gerçek IP'mizi maskeleyebiliyoruz, gizleyebiliyoruz. Bunu yapabilmek için sol alt köşedeki Windows ikonuna tıklayalım. Ayarlar kısmını seçelim. Açılan ekranda ağ ve internet özelliğine tıklayalım. Sol en dipte ara sunucu kısmına tıklayalım. Bakınız biraz aşağı doğru kaydırma çubuğunu indirince ara sunucu kullan kapalı diyor. Bunu açık konuma getirelim. Burada benim son girdiğim proxy IP'si yer almaktadır. Silelim şunu. Şimdi arkadaşlar buraya gireceğim proxy ve port numarasıyla gerçek IP'mi gizleyeceğim. Peki bu proxy ve port numaralarını nereden bulacağız diyeceksiniz. Şöyle göstereyim. Bakın freeproxylist.net diye bir web sayfası var. Buradan aşağı doğru indiğimizde görüyorsunuz IP adresi, port numarası ve country dediği ülke. İstediğimiz ülkeyi seçip bir tane proxy ile IP'mizi sanki o ülkedenmiş gibi gösterebiliyoruz. Buradaki tek sıkıntı bu IP'lerin denenmesi gerekiyor. Bazıları çünkü çalışmayacaktır. Peki diyeceksiniz ki buradaki ekrana daha kolay ulaşmanın bir yolu yok mu? Evet vardır. Bakınız kapatalım bunu. Şimdi bu ekrana klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına basarak çalıştır kısmını açalım. Şu komutu yapıştıralım arkadaşlar. Bu komut YouTube videosunun altındaki başlıkta yer almaktadır. Oraya tıklayıp ulaşabilirsiniz. Bakınız tamam dediğimde anında ara sunucu sayfası geldi. Ara sunucu kullan diyorum. Neydi? Proxy listemden bir proxy seçiyorum. Rusya IP'siymiş. Yapıştıralım. Port numaramızdır bu da. Kaydet diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi Edge tarayıcısını açalım. Microsoft Edge'e tıklıyorum. Görüyorsunuz Google Türkiye açıldı. What's my IP address diye bir web sayfası var. Buradan IP'mi kontrol edeceğim. Bakalım girdiğim IP'mi. Evet değerli arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakınız 195.62.70.104, 195.62.70.104 ve ne diyor burada? Moskova. Yani şu anda benim IP adresim Moskova görünüyor. Bir de buradan deneyelim. Ve gördüğünüz gibi burada da Moskova olarak geçmektedir. Yani Microsoft Edge tarayıcısında özel olarak tarayıcıya has bir proxy girme yeri yok. Bunu Windows 10 ayarlarından hallediyoruz. Böylece gerçek IP'mizi gizleyebiliyoruz. Evet değerli sordum.net takipçileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.